Muhasebe, raporlama, finansal raporlama menüsünde yer alan iş ortağı defteri, yaşlandırılmış iş ortağı bakiyesi ve açık işlemler ile iş ortağı yani cari raporlama ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Raporlarda önce filtreleme yapılır ve bu filtrelemeye göre rapor çalıştırılır. İş ortağı defteri filtre ekranında dönem ya da tarih aralığı seçimi yapılabilir. Tüm kayıtlar seçilerek taslak kayıtlar raporlara dahil edilebilir. İş ortağı, yabancı para birimi ve para birimi ayrıntılarını gösterimi seçilebilir. Detayları göster seçimi ile ekstre veya kaldırarak genel borç alacak raporu görünümü sağlanabilir. Yevmiye kaydına göre grupla ile aynı yevmiye kaydında bulunan kalemlerin toplu olarak görünmesi sağlanabilir. Borç ve alacak filtresi ile tutar bazında filtreleme yapılabilir. Alt bölümde hesaplar, alacak hesapları ve borç hesapları olarak seçilebilir ya da her ikisi beraber. Kod aralığı verilebilir ya da manuel seçilebilir. Daha fazla filtreleme için domain düzenle ile tüm yevmiye kalemleri ve bağlantılı alanları yoluyla derinlemesine filtreler uygulanarak bunların ekranda görüntülenmesi, Excel'e veya P D F olarak dışarı aktarımı sağlanabilir. Görüntüle dediğimizde raporumuz karşımıza gelecektir. Rapor dinamik olup buradaki kayıtlara çift tıklayarak ilgili kayıtlar açılabilmektedir. Yaşlandırılmış iş ortağı bakiyesinde ise filtre ekranında yine dönem veya tarih aralığı seçimi yapılabilir. Tüm kayıtlar seçilerek taslak kayıtlar rapora dahil edilebilir. Hareket ayrıntılarını göster seçeneğiyle yaşlandırma detayları görülebilir. İş ortağı filtrelenebilir. Alt bölümde yine alacak veya borç hesapları veya kod aralığı verilebilir ya da yine manuel hesapta seçilebilir.
Sonrasında görüntüle ile ekrana görüntülenebilir. Excel'e ya da P D F olarak dışarı aktarılabilir. Görüntüleye bastığımızda raporumuz karşımıza gelecektir. Bir diğer rapor olan açık işlemler ise sistemimizde o carinin henüz uzlaştırılmamış olan açıktaki işlemlerini raporlamak için kullanılmaktadır. Filtre bölümünde dönem veya tarih aralığı verilebilir. Tüm kayıtlar seçilerek taslak kayıtlar rapora dahil edilebilir. İş ortağı ayrıntılarını göster seçeneğiyle işlem detayları görülebilir. Hesap kapanış bakiyesi sıfır ise bu hesaplar gizlenebilir. Yabancı para birimi göster ile döviz tutarları da rapora getirilebilir. Yine iş ortağı filtresi verilebilir. Bir ya da birden çok etiket şeklinde. Hesap bölümünde yine alacak hesapları ya da borç hesapları seçilebilir. Kod aralığı verilebilir. Ya da hesaplar manuel seçilerek görüntüleye basıldığında ekranda görüntülenecektir. Excel'e ya da P D F'e dışarı aktar olarak aktarımı sağlanabilir. Görüntüle dediğimizde açık işlemlerimiz karşımıza gelecektir.